Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Eylül Abay Snap göndermiş. Bir snap'ine bakalım arkadaşlar. Of Eylül çok güzel karısın ya. Ama videodayız arkadaşlar şimdi. Ee, YouTube'a video yüklüyorum. Hemen video çekiyorum arkadaşlar. Şöyle, evet, namaz vakitleri, dolar kuru, Ubis, Eleneri, Sefaköy'den iki yüz on iki otobüsleri, Karalağan'ın içi malzemesi. O ne diyor test? Evet, o ne diyor test. Eee yemek testleri diyelim, acıktım. Gençler, hangi test yapalım? Midesizlik testi yer misiniz, yemez misiniz? Bakalım ne kadar midesizmişiz. Like atmayı unutmayın. Şimdi söyle bakalım, işkembe yer misin, yemez miyim? Yerim yani. Yerim. Daha sonra onu diyeceğim. Lütfen hayatımın anlamı. Videodayım şu an. Yerim. Midye dolma. Yerim oğlum. Kara lahana çorbası yer misin? Yerim. Mumbar dolması. Bu ne lan? Benimkinden de büyük. Yerim. Barbunya yerim. Kokoreç yerim. Kabak tatlısı yerim. Şırdan hiç yemedim ama yerim. Bamya yeriz. Bu arada bamya benim en az sevdiğim yemeklerden birisi. Ketçaplı pilav yerim. Zamanında çok yerdim, bir beş sene önce falan. Ahtapot mu? Ahtapot. Arkadaşlar ahtapot tapot yemem. Aşure en sevdiğim tatlılardan biridir aşure. Kelle paça yerim. Baklava, bakla yer. Ha, baklava sandım, bakla. Yeriz. Deniz tarağı. <laughs> Allah Allah'ım affet, deniz tarağı <laughs> diye okudum. Deniz tarağı yerim. Arnavut ciğeri, of çok severim Arnavut ciğeri. Kereviz mi yeriz? Beyin yerim. Brüksel lahanası yeriz. Belçika'da mı? Kalamar mı? Yerim. Pırasa. Arkadaşlar annemin elinden en sevdiğim yemek pırasadır. Çok severim. Aynen güzel Sıla'cığım. Istakoz. Bir tadına bakarım. Ahtapota biraz alerjim var. Deniz börülcesi. Arkadaşlar hiç hoşuma gitmedi. Yemeyeceğim. Karnabahar çok severim. Tavuk taşlık. Bu ne la? Üzerek söylesem midesiz olabilirsin. Eyvallah. Şimdi başka ne varmış? Bu yıl kilo alacak mısın? Bu ne saçma salak bir test ya. Sen yüzde kaç tatlısın? Ananla mı tatlısıyım? İştahını açacağını yiyeceğini seç demiş. Yerim yemem. Midesizlik testi. Ha.
Ee, şöyle başka bakalım. Yemek tercihlerine göre seni yeni yılda bekleyen şey ne? Hadi bakalım. Beni yeni yılda nasıl yaraklar bekliyor? Kızlar bana yazın Instagram'dan. Biraz sexting yapalım. Yılbaşı sabah kahvaltı bunlardan hangisi iyi gider? Bak güzel soru. Tost, omlet. Arkadaşlar ben tostçuyum ya. Ben tost yerim. Ben tost çok severim. Yeni yıl için bu tabaktan hangisi demiş. Yalnız birincideki tabak tam çikolata tabağı gibi yani. Baba şimdi ikincisi olmaz. Ya bir ya üç. Ben bir abi. Bir çok hoşuma gitti. Bu kır... Arkadaşlar ben Amasyalıyım. Elma. Amasyalıyız elma. Gün içerisinde sana hangi içecek eşlik etsin? Güzel soru. Bence kahve iyidir arkadaşlar. Şimdi sıcak çikolata da olur da bence kahve daha iyi ya. Ya mesela kahveyi her gün içersin. Çayı da her gün içersin. Ben kahveyi daha çok... Ama her gün sıcak çikolata içmezsin yani. Bu tabaklardan hangisi? Güzel soru. Abi aşağıdaki şu sağ üstteki pizza mı? Baba bak patates kızartması var. Salatalık, domates, peynir falan döner çok iyi. Arkadaşlar şu ayakkabıyı alacaktım. Çok güzel de yedi bin lira ya. yedi bin lira alsanıza. Yılbaşı için çerez tabağı seç. Tabii ki de cips. Of. Abi şu hoşuma gitti. Hanım eller kurabiyesi. Yılbaşı akşamı için o pizza. Hindiyle pizza olayı geç pizza. Sütlü çikolata. iki beyaz çikolata. Bitter çikolata sevmem acı. Son olarak bir tatlı seç. Şu alttaki çikolata tatlı desek. Dondurma çilekli desek. Şu sol üsttekine onu çözemedim. Ben şu çikolatayı seçeyim. Yeni bir şeyler. Yeni yılın kapısını çalarken senin için de yeni bir başlangıç kapı da olabilir. Yemek tercihlerin belki de hayatın rotasını verecek. Ee, yeni şehir diyor. Yeni şehir ne abi? O nasıl bir şey ya? Arkadaşlar vuracağım bunları, yemin ediyorum ya. Test. Ee, oğlum test dedik lan. Test test. Gerizekalı. Heh. Tüm test içeriklerini gör. Ne kadar Atatürk'sün. Güzelmiş. Ya bak Musa sen bu testi çözebilirsin. Ale, alev misin yoksa pembe mi? Amına koyayım ya, alevine de. iki bin üç yılında çok isteyip de alamadığın şeyi söylüyoruz. Söyle lan. Ben de bilmiyorum. Hadi bakalım, merak ettim. Öncelikle söyle bakalım. Hayatında istediğin şeyler için ne kadar çaba göster. Arkadaşlar Azra'ya aşkımı anlattım. Orospu çocuğu anlamıyor. Kıza Azra'm diyorum. Azra'm deme sikerim diyor. Hayatında istediğin için ne kadar çaba göster. Çok fazla çaba gösterdim. İstediğin şeyler için. Çoğunlukla diyeyim arkadaşlar, şimdi dürüstüm. Yani çok fazla çaba gösterdim. Hayır, ama çoğunlukla gösterdim. Peki bu yıl isteyip de elde edemediğin şey hangi alanda diye sorsak. Kariyer, aşk ve ilişkiler, kişisel. Şimdi sağlık değil, kişisel geli-, aşk, ilişkiler, kariyer. Çok güzel bir kariyerim olabilirdi maddi anlamda ama olmadı. Kariyer diyeceğim.
Peki o şeyi ne kadar önemsiyorsun? Neyi yani? O şeyi. He. Çok önemsiyorum hayatımı, önemsiyorum ancak hayatı önemsiyorum hayatımın odak noktası. Peki almak isteyip alamamak nasıl hissettiriyor? Üzgün ve hayal kırıklığı olmuş, motive olmuş ve daha çok fazla. Abi motive olmuş ve daha fazla çaba göstermeye istekli. Bence bu. Peki bu istediğin şeyi alabilseydin hangi duygu? Kişisel başarı, aşk ve ilişkilerde tatmin. Kendini gerçekleştirme, potansiyelini açığa çıkarma. Abi kendini gerçekleştirme bence. Peki alıp alamamak tamamıyla senin elinde miydi? Hayır, değildi. Peki bu elde edemediğin şeyde başkalarının etkisi oldu. Oldu tabii ki, evet. sekiz. Son olarak bu konuyu gelecek daha fazla çaba, yeni, yeni strateji. Yeni strateji. Sen ilişkinden verim alamamışsın diyor arkadaşlar. Aşk ve ilişkide aradığın tatmini bu yıl elde edemem. Bence de arkadaşlar beni tatmin edemiyorlar. İlişkiler hayatın önemli. Bak tatmin etmiyor demiyorum. Edemiyorlar yani birden fazla. Ya böyle bir testin amına koyayım. Geç. Güzel test ama ben beğendim. Bu ne? Midesiz Atatürk. Başka test yok mu lan? Ödül törenine kim neler giydi? Ben test diyorum, bu ne diyor ya? Ben test diyorum, bu ne diyor ya? Test diyelim. Anket diyelim. Hangisi tekte alır? Tamam hadi bakalım. Oo, alttaki çok güzeldi lan. Alttakini yapacağım birazdan. Dur. Alttaki çok güzeldi. Evet. Zeki Demir. Oğlum bir yazmayın. Zez bir saniye. Nuri Bilge Ceylan. İkisini de tanımıyorum ama sağdaki abi daha karizmatik geldi. Onu seçeceğim. İl- İlber hocam alır. İlber hocam adamdır. Oğuzhan, Oğuzhan abi alır.
Anneciğim şu çöplerimizi hepsini atıp gelir misin?
Atacağım, yayın videodayım şu an.
Kapıyı.
Bir işi kapıyı kapat. Hani videoyla kapıyı kapatsana, videodayım. Yakışıklı güvenlik, yakışıklı güvenlik olsun. Eylül Öztürk adamdır. Dilan Polat kim lan? Hiç sevmem. Mabel abimiz olsun. Edis'i de severim de Mabel daha çok dinlerim. Hasan Can Kaya çok komik abi bak. Çok küfür ediyor olabilir ama anne niye makineyi çalıştırıyorsun ki? Şeyma o Şeyma daha güzel bence. Oğlum Serenay mal bence. Bu Serenay abla özür dilerim mal değilsin ama yani senden o beklediğim enerjiyi alamıyorum, özür dilerim. Cem Yılmaz, Şahan Gökbakar. Şahan, Şahan abi olsun. Demet Akalın, Demet. Demet alır. Demet daha çok severim. Evet, şimdi en güzel yere geliyoruz. Evlen, seviş, kavga et bak.
Beyza'cığım bir saniye kardeşim. Bence de çok haklısın. Şimdi Elizabeth Olsen abi, ay hangisiyle evlenirdin diyor. Baba Scarlett. Abi Margot Robbie değil de Scarlett baba. At, kadının memeleri bile çok güzel ya. Scar ya Scarlett baba. İki Margot, Elizabeth Olsen tanımam etmem. Hangisiyle? Ay annem annem. Baba bir şey diyeceğim. Ben Margot'la evleniyorum. Ama yanlış yaptık. Dur bir daha gireceğiz. Bir daha gireceğiz. Ben adamlara böyle bir talimat vermedim. Margot'la evleniyorum. Dur bir dakika. Evlen, kavga et. Baba şu soldaki elemanla kavga edeceğim bak. Margot Robbie ile evleniyor. Ya Margot Robbie'yi seçtim ben. Arkadaşlar orada Margot Robbie'yi seçtim, tamam mı? Scarlett. Net Scarlett. Tartışmasız. Elizabeth Olsen. Şimdi. Gigi Hadid, Cara Delevingne. Baba buradan en güzel hangisi biliyor musun? Bence ya soldaki hatun ya ortadaki Evrim Kekli'ye benziyor la Survivor'daki. Baba ne diyor şimdi? Hangisiyle evlenirdin şimdi? Ben şu sarışınla kavga etmek istiyorum. Soldakiyle mi evlensem? Sağ... Soldakinin meme daha güzel. Sağdakiyle evleneceğim. Cara Delevingne en sağdaki. E, Gigi Hadid ortadaki herhalde. Soldaki Emre Ratavski. Şimdi. Hangisiyle evlenirdin? Baba sağdakini göremiyorum. Baba üçünü de geç ya. Direkt sallamasyon yapacağım. Beğenmedim üçünü de. Şimdi of soldaki çok ateşli. Billie Eilish. Dua Lipa, Miley Cyrus. Uf, ölüm üç zor soru. Baba ben hangisiyle evlenirdin diyor. Ben Dua Lipa ile evleniyorum. Şu soldaki karıyla kavga edeceğim. Billie, eh, şey Billie Eilish'le seviştim. Şu soldakiyle de kavga ettim. Selena Gomez. Ariana Grande, Taylor Swift. Of. Abi, abi çok zor soru. Hangisiyle evlenirdin? Selena ile Selena ile kavga edeceğim. Baba zor soru ya. Hani videodayım.
Niye çekti?
Neyi niye çektim?
Burada olması lazım. Niye çekti?
Tamam salonda tak. Ama videodayım, sen diyorsun, ofluyorsun. İnsanoğlunu oflar mı? Evet arkadaşlar şimdi. Abi, abi Ariana, şimdi Ariana Grande'yi seçmek istiyorum ben ama memesi küçük. Selena Gomez'e bak, kafamdan büyük. En önemli arkadaşlar. Şimdi ben Taylor Swift'le evleniyorum. Ariana Grande ile sevişiyorum. Selena Gomez'le kavga ediyorum. Evet şimdi Sydney Sweeney, Lil Rose Depp, Zendaya. Oo. Şu Sydney ortadakinde meme yok yalnız.
O yüzden ben ortadakiyle evlenmiyorum. Soldakiyle evleneceğim. Çünkü memesi var. Ortadakiyle kavga ediyorum. Ama ortadakiyle kavga ediyorum. Yani kavgayı Zendaya ile sevişiyorum. Tam karıştırıyorum. Tam tersi. Ana de Armas, Emma Stone, Emilia Clarke. Baba soldaki hatun beni çok etkiledi. O yüzden hangisiyle evleniyorum? Sağdakiyle evleniyorum, Emilia Clarke. Soldakiyle e, sevişiyorum. Ortadakiyle kavga ediyorum. Jennifer Lopez, Shakira, Beyoncé. Of. Şu ana kadarki sorulanlardan en iyisi. Tartışmasız. Baba burada Shakira demeyen bilmiyorum yani. Hangisiyle? Jennifer Lopez mi Beyoncé mu? Abi çok zor soru ya. Şimdi bak bir kere sevişme net Shakira abi. Net Shakira. Tartışmasız Shakira yani. Bence Shakira. Jennifer Lopez mi Beyoncé mi? Hangisiyle evleneceğim? Şimdi memelere baktım. Beyoncé'un daha büyük. Bence Beyoncé'la evlenirim. Jennifer'la kavga edelim ya. Zorda kaldım. Oh! Oh my god! Benim hatun geldi lan. Gal Gadot geldi. Abi Gal Gadot'la da evlenirim. Gal Gadot'la da sevişirim. Gal Gadot bak adam kadın her yerde birinci ya. Abi yüzde kırk dört. kırk altı oğlum kadın hep bak. Şu elli iki Beyoncé bak kavga etmeyi geç. kırk dört ben şu an evlenme ve sevişmede görmedim hiç. Shakira elli bir bak. Shakira'dan sonra en iyi karı abi. Hatta Shakira'dan da iyi bana göre de. Nicki Minaj, Cardi B, Rihanna. Üçü de birbirinden salak. O yüzden geçiyorum. Üçü de zenci abi. Zenci karı sevmiyorum ben. Kara olur ama zenci olmasın. Kim Kardashian, Kylie Jenner, Bella Hadid. Baba K e, Bella Hadid'le evleneyim. Kylie Jenner'la sevişeyim. Kim Kardashian'la kavga edeyim ama. Şuna bak amına. Bu nasıl tip abi, korkar insan. Amber B, Amber Heard, Blake Lively, Amanda Seyfried. Şu Amanda'ya bakalım. Yani üçü de çok etkilemedi, geçeceğim. Üçü de çok etkilemedi arkadaşlar. WhatsApp'ta paylaşa girme. WhatsApp'a girme lan. WhatsApp'a girdi ya orospu çocuğu. Rachel Mac. Oğlum erkek ismi gibi. McAdams ne? Baba bunlar da güzel değil. Bunları da sevmedim. Gal Gadot'la var ya Shakira yetti bana. Oo genç. Of. Baba soldaki hatun bence çok hoş. Şimdi sağdakiyle evleneceğim. Jenny ile. Soldakiyle sevişeceğim. Jisoo'yla. Ortadakiyle de kavga edeceğim. Ve son soru. Lily Pons, Amanda Cerny, Henny Stocking. Baba ortadakiyle şey yaparım ben. Sağdakiyle evlendim. Ortadakiyle seviştim. Soldakini siktim. Bence çok güzeldi arkadaşlar. Bir dur Sıla ya. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Like atın hadi.